Bitcoin basit bir teknoloji. O bir rezerv para olarak varlığını muhtemelen sürdürecek ama ondan daha da çarpıcı teknolojiler gelecek. Ve şu anda böyle dört beş teknoloji var. İşte Holochain, Hashgraph, Tangle ve bunlardan bir tanesi de çok şanslıyız ki isterim ki Okan Bey e, o profesörümüzü de çağırın, sadece onunla konuşun. Profesör Emin Gün Sirer hocamız Cornell Üniversitesi'nde iki bin yılından beri blockchain ve kriptografi üzerine çalışmalar yürütüyor. Ve bakın demin dört tane sistem saydım. Yani blok zincirden sonra gelebilecek yeni blok zincir türleri, bir beşincisini ve bence de çok iyi bir sistem. Yani benim araştırmalarıma göre dünyada hem merkeziyetsiz hem de hızlı olması açısından en iyi. Ama ben bilmiyorum, başında bir Türk olduğu için duygusal mı davranıyorum? Böyle bir sistem yaptı. Adı da Avalanche. Bu sistem var ve bu Avalanche, Avalanche.
Adı ne bir daha bir daha söyler misiniz?
Hani İngilizce şey, e, Türkçesi çığ.
Avalanche.
Çığ, avalanche.
Hı. E şimdi Bitcoin'de rezerv döneminin başladığını düşünüyorsun.
Avalanche ve şu anda
Merkez bankaları Bitcoin'in artan değerinin farkına varacak ve Bitcoin'e rezervlerinde yer vermeye karar verecek diyorsun. Biraz Bitcoin'in geleceğinden bahsedelim lütfen.
evet. Tabii e, şimdi bu sene e, iki bin on yedide bazı yatırımcılar fark etti Bitcoin'in e, özelliklerini. Şimdi Kaan Bey az önce çok iyi anlattı. Bu teknoloji hakikaten çığır açacak. Belki hayatımızı internetten daha fazla değiştirecek bir teknoloji. Büyük bir ihtimalle internetten daha derin bir devrim olacak. Bunun farkına tabii e, öncelikle fiyatının artmasından dolayı, hani kimse böyle oturup bir araştırma falan yapmış değil. Fiyatla herkes sürükleniyor ama yatırımcılar, bazı yatırımcılar iki bin on yedide bunun farkına vardı. O zaman bankalar, şirketler falan çok karşıydı. Bu sene iki bin yirmi yılı içerisinde birçok büyük fon kendi müşterisine önce tavsiye etti. Şimdi de e, ilk önce bir Nasdaq şirketi, e, MicroStrategy isimli bir şirket. Onun arkasından e, Twitter'ın kardeş şirketi Square, bir ödemeler şirketi. Onun arkasından PayPal, onun arkasından da işte meşhur oldu Elon Musk. Bunların hepsi bilançolarına Bitcoin aldılar. Yani Bitcoin verdiler, şey Bitcoin aldılar, dolar rezervlerini terk ettiler. Demin Kaan Bey'in dediklerinin hepsine hemen hemen altına imzamı atarım. Doların yok oluşunu gördükleri için Ee, birçok fon yöneticisi de bunun e, şeyini açtı. Yani Ray Dalio'ya kadar dünyanın en büyük hedge fon yöneticisi Ray Dalio bile işte doların nasıl rezerv para statüsünün ortadan kalkabileceğini vesaire anlattı. Yani bizim sizinle beraber yaptığımız para sohbetlerinde yaptığımız konuşmaların aynısını. Birçok fon yöneticisi şu anda Ray Dalio aklıma geldi bir sürü, yani Guggenheim'dan Scott Minerd ve daha birçokları. Şimdi ben diyorum ki bir sonraki aşama e, şu olacak. E, merkez bankaları da bakacaklar ki bu çok faydalı bir rezerv aset, rezerv varlık. Yani rezervimizi çeşitlendirmek açısından çok faydalı. E, işte Fidelity diye büyük bir fon var, yedi trilyon dolar yönetiyor. O mesela dedi ki müşterilerine yüzde beş iyi bir çeşitlendirme olur fon e, portföyünüzde, toplam varlıklarınızın içinde. İşte Tesla yüzde on beş aldı. Bir merkez bankası da mutlaka çıkıp diyecek ki ben yüzde bir, iki neyse bunu alacağım. Neden diyecek bunu? Çünkü bakın, ben iki bin on yedide bu işleri ilk böyle yoğun olarak başka web sitelerinde falan yazmaya başladığımda, yani kitabımda iki bin on üçten beri yazmıştım da iki bin on yedide yoğun böyle Twitter'da işte veya çeşitli web sayfalarında bu işleri yazmaya başladım. O zaman dedim ki Türkiye Cumhuriyeti Bitcoin almalıdır Merkez Bankası. Bana güldüler. Kripto para camiasının içindekiler de güldü. Yani olur mu öyle şey canım, Merkez Bankası Bitcoin alır mı? Fiyatı bir çıkıyor bir düşüyor. Şimdi iki bin on yedi yılında Bitcoin bin dolarken bizim Merkez Bankamızın doksan iki küsür milyar dolar rezervi vardı. O rezervlerin bakın Tesla gibi yüzde on beşi değil, sadece yüzde iki nokta yedisiyle iki buçuk milyar dolarlık iki buçuk milyon adet Bitcoin, Bitcoin almış olsaydık, Bitcoin fiyatı bu sene işte kırk bin dolara geldiğinde, ki şu anda herhalde kırk yedi kırk sekiz bin dolar, kırk bin dolar bile olsa o para ne yapıyordu? yüz milyar dolar yapıyordu. iki buçuk milyar dolar dört yılda, ki arada Bitcoin çok büyük düşüşler yaşamasına rağmen dört sene sonra yüz milyar dolar yapıyordu. Citibank'ın resmi tahmini var iki bin yirmi bir Aralık ayında Bitcoin şu fiyat olacak diye. Şimdi heyecan yaratmamak için fiyatı söylemeyeyim de o tahmin ger-
E niye Citibank açıkladı? Özür dilerim, Citibank açıkladıysa sen bize niye söylemiyorsun?
Evet, Citibank açıkladı.
Bizim...
Şimdi sizin program çok seyrediliyor ya Okan Bey. <laughs>
Hayır, Citibank'ın açıkladığını niye bizden saklıyorsun?
Sen istiyorsan açıklarım.
<laughs> Lütfen, lütfen.
Sen, sen istiyorsan söyleyeyim. iki bin yirmi bir Aralık ayında dedi ki Citibank resmen e, kendi Forex müşterilerine, yani döviz yatırımcılarına yaptığı tahminde dedi ki üç yüz on sekiz bin dolar olacak. Eğer bu tahmin tutarsa ben iki bin on yedi yılında yaptığım o öneri gerçekleşseydi, yani sadece Merkez Bankamızın rezervinin yüzde iki nokta yedisiyle biz o yatırımı yapmış olsaydık, o para bu sene sonunda yaklaşık sekiz yüz milyar dolar olacaktı.
Of, of.
Bakın sekiz yüz milyar dolar.
Şimdi bir merkez bankası, merkez bankaları bunu mutlaka fark edecekler. Bizimkiler fark etmezse atıyorum Yunanistan fark edebilir, Ermenistan fark edebilir, ne bileyim Rusya fark edebilir. Ve o zaman da e, bu eğer biz geride kalırsak bize mesele haline dönüşecek. Bu kuvvetli rezerv varlığı kullanmazsak.
Ee, Erkan bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi bu anlattığından bir yandan hoşuma gidiyor, bir yandan dehşete düşüyorum. Bu söyleme bakarsak, bunu ta- tabii ki anlattığın her şeye inanarak ve seni can kulağıyla dinleyen birisi olarak söylüyorum. Bu söylediğinle herhangi bir ülkenin Merkez Bankası mutfak gelirini korumaya çalışan bir ev hanımı ya da e, bir Z kuşağı, yeni bir gençliğin e, e, na, örneği bir kişi ya da herhangi bir iş adamı gibi bir Merkez Bankası da sınırlı Bitcoin önünde kuyruğa mı girecek yani ülke merkez bankaları?
Şimdi olmaz diyorlardı buna, o zaman da olmaz diyorlardı. Bakın şu e, geçtiğimiz o dört senede ne gibi olaylar oldu? Venezuela ve İran e, tıpkı sizin söylediğiniz gibi ya biz Merkez Bankası olarak bunun peşine mi gideceğiz dediler. Venezuela ve İran Bitcoin'i önce kapatmaya çalıştılar. Bizim para programında ayrıntılı şekilde anlattığımız gibi teknik nedenlerle bunu kapatmak mümkün değil. Baktılar ki kapatamıyorlar. Sonra gördüler ki bu hakikaten birilerinin kontrolünde de değil, merkeziyetsiz. Biz bunu, madem ki Amerika bizim üzerimizde dolarla baskı kuruyor, biz bunu kullanabiliriz dediler. Başladılar. İran direkt Bitcoin'i kullanmaya başladı. Venezuela ise önce kendi kripto parasını çıkarmaya kalktı. Aynı sizin dediğiniz gibi ya ben Bitcoin'in kapısında kuyruğa mı gireceğim dedi. Kendi kripto parasını çıkardı. Ama tabii ki ona bir sınır koymadı. İşte kendi yani bastığı paradan hiçbir farkı olmadı o kripto paranın. Bu sefer en sonunda bakın Venezuela ordusu o kadar önem veriyor ki buna. Venezuela Silahlı Kuvvetleri kendisi Bitcoin madenciliği yapmaya başladı. Cambridge Üniversitesi'nin web sitesine girin. Şu anda dünya Bitcoin üretiminin yüzde sıfır nokta kırk ikisini Venezuela yapıyor. İran'da da baktılar, evet yani o kadar önem veriyorlar ki silahlı kuvvetlere yaptırtıyorlar.
Ve silahlı kuvvetler yapıyor öyle mi?
İran'da da Bitcoin madencilerine teşvik uygulamaya başladılar. Ucuz elektrik vermeye başladılar ki daha çok Bitcoin üretilsin. Türkiye'den firmalar bile İran'a gitti. Orada madencilik yaptılar. Ve şimdi bakın buna dikkat edin. Birkaç ay önce İran Merkez Bankası şunu açıkladı. Ülkedeki bütün madencilerin ürettiği Bitcoin'leri ben satın alıyorum.
Ah.
Ve bunu dış ticarette kullanacağım dedi. Biz dedik ki ya çok oynak, bu dış ticarette kullanılır mı diye düşündüm ben. Bugün bu programdan önce sabah Citibank açıklama yaptı yine. Dedi ki Bitcoin uluslararası ticarette kullanılan bir para birimi haline dönebilir. Yani hakikaten e, akıllara sığmayacak olaylar çoktan oluyor şu anda. Çoktan oluyor. Biz maalesef bunları finans medyasında da ana akım medyada da göremiyoruz. Daha çok e, bu konuyla ilgili e, haber kuruluşları var. Kripto paraların kendi işte CoinDesk'ler, e, Cointelegraph'lar, Türkiye'de de var e, çok başarılı haber kuruluşlarımız. Onlardan takip ediyorum. E, ve çok önemli gelişmeler oluyor bakın. E, mutlaka diyorum ben, bir merkez bankası bu işe girecek. E, aslında şöyle bir şey de var. Yani Merkez Bankası ile beraber şöyle bir hareket de yapabilir Türkiye. Bir Bitcoin borsa yatırım fonu yapabilir. Bakın Kaan Bey'in de uzmanlık alanına girer bu.
Evet. Evet.
<laughs> Kaan Hocam da belki görüşlerini söyleyebilir. Böyle bir şey Türkiye'de olur mu, nasıl olur?
Ve peki e, e, Erkan Bey, şimdi şeyi bir daha söyler misin? Bu Citibank'ın iki bin yirmi bir Aralık için bir Bitcoin eşittir.
üç yüz on beş bin
üç yüz on sekiz bin dolar dedi Okan Bey.
Şu anda ne kadar? Şu anda e,
kırk sekiz bin.
Şu anda bakalım.
kırk sekiz bin.
Önümdeki ekrandan anlık fiyatı bulmaya çalışayım.
kırk sekiz mi?
Vardır. <laughs> kırk sekiz bindi demin. Biraz önce buraya stüdyoya gelirken kırk sekiz bindi yani o civarda.
kırk yedi bin sekiz yüz efendim. kırk yedi bin sekiz yüz.
Şimdi e, Erkan Bey, tabii ki siz her zaman e, Bitcoin'den ya da kripto para, yani genel itibariyle kripto paradan söz ederken bunun sürekli para basan ve ülkeleri enflasyona mahkum eden ve aslında e, devlete ait olmayan, aslında özel şirketlere ya da iştiraklere ait olan merkez bankalarının, bütün dünya için söylüyorum, işte e, halkları bu boyunduruktan kurtaracağını, aslında e, bağımsız olduğunu hep böyle pozitif e, şeyler söylediniz e, kripto paralarla ilgili. Ve bu sistemin tabii ki dünyayı daha iyi bir dünya haline getireceğini söylüyorsunuz. Ama bir yandan merak ediyorum. Çünkü yakın tarihte gördüğümüz Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'a saldırması ya da birçok ülkeyle e, temel e, anlaşmazlığı onların ya da İran'la ilgili olarak e, yani doları değişim parası, e, sabit para, rezerv para olarak kullanmaktan e, euroya geçmek ya da o kimi liderlerin ya ben de bundan sonra euro üzerinden satarım alırım e, meselesiydi ve direkt yani bir ülke bir başka ülkeye bir başka bahaneyle bu yüzden saldırıyordu.
Çok doğru.
Şimdi e, hele hele doları rezerv para olmaktan çıkaracak böyle bir Uygulama. Neden anlatıyorum bunu da? Çünkü genç girişimci, on yedi on sekiz yaşındaki çocuk kripto para satın alıyor. Ev hanımı, ben ne anlarım bunu eşim bilir, bilen bilir demiyor. Ee, Türkiye'deki e, şeylerden, şirketler aracılığıyla kripto para alıyor. Yani bu halka inmiş ve halka yayılmış bir durumda. Şimdi bunun durdurulmasına imkan yok. Peki böyle bir durum Amerika Birleşik Devletleri ile kimleri karşı karşıya getirir ya da dünyada nasıl bir karışıklık yaratır? Bunu e, önce e, sana sorayım, daha sonra da e, Kaan'a sorayım istersen.
Tabii şimdi İran ve Venezuela örneğini verdi. Bunların ikisi de çok e, baskıcı rejimler sonuçta. Yani mesela Venezuela'nın e, hani Amerikan emperyalizmi altında olduğunu da söyleyebiliriz ama sonuçta bunlar baskıcı rejimler ve o baskıcılıklarına rağmen kendi ülkelerinde bu Bitcoin'i teknik olarak kapatamadılar. Amerika'da bunu görüyor. Bakın Amerika'da S E C diye bir kuruluş var. Yani Amerika'nın sermaye piyasalarını düzenleyen kuruluş. Burada bir üye var. Bu kuruluşun işte yöneticilerinden bir tanesi. Hester Peirce. Geçenlerde açıklama yaptı. Dedi ki biz bu Bitcoin'i teknik olarak kapatılamayacağını görüyoruz. Ve bununla biz daha fazla nasıl e, fayda sağlayabiliriz ya da finansal inovasyonu bununla nasıl daha arttırabiliriz? Bunun peşindeyiz. Bunu açık açık söyledi. Bitcoin'in çok fazla suç için kullanıldığı konusunun da yanlış olduğunu söyledi. Bakın <laughs> ben söylemedim. S E C'nin üyesi söyledi Amerika'da. Ve buna uyumlu bir politika geliştireceklerini söyledi. Şimdi Biden yönetiminin S E C başkanı yapmayı düşündüğü Gary Gensler da yine bu sabah, bu programdan hemen önce kongrede onun bir sorgulama oturumu oluyor her göreve başlayanın. O da aynı şekilde söyledi. Yani Bitcoin ve kripto paralar finansal e, araçlara bakış açımızı değiştirdi, değişimin katalizörü oldu. Yani orada bir mecburiyet var Amerika'da. Şimdi Amerika'da görüyor bu doların e, çok uzun vadede geleceğinin çok sağlam olmadığını görüyor. Ama eskisi gibi dolar yerine başka şey kullananlara müdahale edemiyor. Niye edemiyor? Bir Irak Savaşı yaptı, iki Irak Savaşı yaptı, bir Afganistan Savaşı yaptı. Bunlar ne kadara mal oldu? Yaklaşık üç dört trilyon dolara mal oldu. Şimdi artık ne oradaki can kayıplarını anlatabiliyor, ne bu masrafları anlatabiliyor. Bunları anlatamadığı için farkındaysanız artık eskisi gibi müdahalelerde bulunamıyor ülkeleri. Hep böyle araya başka aracılar koyuyor. Aracı terör örgütleriyle vesaire işleri bitirmeye çalışıyor. Yani Amerika'nın doları ya da ekonomik hegemonyası aşağı doğru inerken Ne oldu? Son yirmi yılda Amerika'nın operasyonel askeri gücünde de aşağı doğru inme var. Ve Amerika şunu görüyor. Ben Bitcoin veya altın veya gümüş, ben zaten e, para programlarında da, baş, kendi programlarımda da bunları ayırmıyorum. Bunlar sınırlı alternatif rezerv varlıklar. Yani dolar aşağı inerken bunlar ön plana çıkacak. Başka ülkelerin rezerv paraları ön plana çıkacak. Ve böyle çoklu bir yapı oluşacak dünyada. Benim e, kanaatim en azından bir süre için. O açıdan Amerika'da burada kendine bir yer arıyor. Mesela eski yönetimin de Trump'ın da planı şuydu. Mevcut dolarla devam etmek değildi. Trump Fed'e bir hanımefendiyi üye yapmaya çalışıyordu Amerikan Merkez Bankası'na ve seçileceğini düşünüyordu bu pandemi olayı çıkmadan önce. Sonra da ben onu başkan yaparım diyordu. Bu hanımefendinin adı Judy Shelton'dı ve Judy Shelton doları altına bağlamak istemesiyle meşhur bir ekonomistti. Tam o kongre olayları sırasında bu kadının e, yetkisini de kongrede reddettiler. Bu kadını da paketlediler e, işin e, amiyane tabiriyle gönderdiler. Yani Trump yönetimi de bu mevcut dolar sisteminin böyle gitmeyeceğini biliyordu. Bir alternatif geliştirmeye çalışıyordu. Yeni yönetimde diyor ki bu kripto paralar gelecek, blok zincir gelecek ya da Kaan Bey'in anlattığı gibi zaten oralarda köşeleri tutmaya çalışıyorlar şimdi. Bakın biz o açıdan da büyük bir fırsatı kaçırıyor olabiliriz. Yani bu iş sadece Bitcoin alalım işi değil. Hani ben o örneği sadece çarpıcı olsun diye verdim. Asıl bu teknolojinin, yani blok zincir geliştirmesinin üzerinde bizim pay sahibi olmamız lazım. Çünkü Bitcoin basit bir teknoloji. O bir rezerv para olarak varlığını muhtemelen sürdürecek ama ondan daha da çarpıcı teknolojiler gelecek. Ve şu anda böyle dört beş teknoloji var. İşte Holochain, Hashgraph, Tangle ve bunlardan bir tanesi de çok şanslıyız ki isterim ki Okan Bey e, o profesörümüzü de çağırın, sadece onunla konuşun. Profesör Emin Gün Sirer hocamız Cornell Üniversitesi'nde iki bin yılından beri blockchain ve kriptografi üzerine çalışmalar yürütüyor. Ve bakın demin dört tane sistem saydım. Yani blok zincirden sonra gelebilecek yeni blok zincir türleri, bir beşincisini ve bence de çok iyi bir sistem. Yani benim araştırmalarıma göre dünyada hem merkeziyetsiz hem de hızlı olması açısından en iyi. Ama ben bilmiyorum, başında bir Türk olduğu için duygusal mı davranıyorum? Böyle bir sistem yaptı. Adı da Avalanche.
Bu sistem var ve bu Avalanche, Avalanche.
Adı ne bir daha bir daha söyler misiniz?
Hani İngilizce şey, e, Türkçesi çığ.
Avalanche.
Çığ, Avalanche.
Hı.
Avalanche ve şu anda Emin Gün Sirer Hoca ve onun uluslararası bir ekibi var. Orada hoca olduğu için bütün öğrencileri onun kriptoloji ve blockchain'ler üzerine çalışıyorlar. Hatta bir öğrencisinin bir yaz ödevi olarak yaptığı bir çalışma şu anda Facebook'un kripto parasının altyapısını oluşturuyor. Böyle bir hocamız bu. E, Türkiye'ye de çok yakın bakıyor. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kendi kripto parasını yapmak için bu sistem e, sahibi olan işte bu hocamızla görüşmeler yapıyor.
Şu anda böyle bir görüşme var.
Var var evet. Yani bizim aslında burada çok büyük şansımız var millet olarak. Yapmamız gereken şey şu. Çin devleti şu anda ne yapıyor? Bakın burada bir tehlike var. Kaan Hoca da anlatır muhtemelen bunu. Şimdi siz de söylediniz. Ben pozitif yanlarını anlatıyorum daha çok gibi görünüyorum ama şöyle, ben aslında piyasada dönen yanlışları düzeltmeye çalıştığım için hep pozitif konuşuyormuşum gibi oluyor. Aslında bunun tehlikeleri var. Yani bu blok zincir teknolojisinin, hatta Bitcoin'in bile.
Çok büyük. Çok.
Blok zincir tehlike, e, teknolojisinin en büyük tehlikesi şu. Bu sistem merkezi olarak kurgulanırsa şu andakinden daha kötü, daha distopik, daha totaliter yönetimlerin kurulmasına neden olabilir. Ve şu anda Çin Halk Cumhuriyeti maalesef bunu yapıyor.
Hı.
Çin Halk Cumhuriyeti'nin devlet başkanı geçen sene çıktı, blockchain'de dünyada bir numara olacağız dedi. Bir numara. Şu anda zaten patentler, işte orada yapılan bir sürü blockchain çalışmasıyla bunun altyapısını da yapıyorlar. Biz Türkiye olarak genç nüfusumuz var. Emin Gün Sirer, Cemil Şinasi Türün, işte çeşitli üniversitelerimizdeki çeşitli hocalarımızla bu alanda çalışan hocalarımız var. Birçok, şimdi ismini sayamadıklarım lütfen darılmasın. Bir sürü var yani aklıma gelenleri hemen önce sayıyorum. Uluslararası alanda burada isim de yapmışlar. Gençlerimiz iş bulmakta zorlanıyorlar. Bu sektör dünyanın yeni sektörü olacak. Kaan Bey'e çok katılıyorum. İnternetten daha büyük bir devrim olacak. İnternetin ekonomiyi nasıl dönüştürdüğünü, nasıl büyük bir yeni başka bir ekonomi daha yarattığını hatırlayalım.
Hı.
Yani önümüzdeki on sene içinde inanın bu blok zincir teknolojisinden en az yirmi trilyon dolarlık bir ekonomi doğacak. Ve bizim yapmamız gereken tek şey şu.
Hı.
Hocalarla buradaki üniversiteleri daha iyi işbirliği haline getirmek, stratejik sektör olarak seçip blok zinciri Türkiye'de gençleri buraya yöneltmek, yazılım işi bu sonuçta. Yani bir yatırım gerekmiyor. Sadece gençlere eğitim vereceğiz. Ve İstanbul Finans Merkezi diyoruz. Burayı bir blok zincir, kripto para, finans üssü haline getirmemiz gerekiyor. Bakın şu anda bu rolü Japonya, İsviçre ve en son Kanada oynamaya başladılar. Çünkü Amerika bile geç kalıyor. Yani S E C hala diyor ki ben işte bir Bitcoin borsa yatırım fonu inşallah çıkartırım bu sene diyor.
Ee, burada bir parantez açabilir miyim Erkan Bey?
Tabii.
Acaba e, İstanbul'un neden İstanbul adayı oluyor? Mesela neden Ankara değil, neden İzmir değil? Ya da e, hızla gelişmesiyle beraber neden bir e, Konya değil, neden bir Kayseri değil?
Şimdi evet tabii olabilir. Ee,
Ya da mesela illa bir il mi olması lazım? Neden herhangi bir ilçe değil? Mesela bir e, Kuşadası değil ya da ne bileyim neden bir Bodrum niye değil?
Bodrum niye değil?
Yani şimdi aslında aslında olabilecek bir şey ya da ne bileyim neden Hakkari olmasın? Neden e, niye Erzurum olmasın?
Olur efendim, olur. Bir sıkıntı yok.
Yani
Niye bunu dedim? İstanbul Finans Merkezi diye bir proje var diye dedim. Yani bir daha gidip başka yerde bir daha <laughs> yeni baştan kurmayalım, masraf olmasın diye dedim.
ha.
Ekonomik açıdan baktığım için.
Hayır, bunun ama bir masrafı yok.
Ama yok hani binalar orada hazır duruyor.
Bir yani e, mesela ha binalar var. Yahu Türkiye'de binadan kolay ne var zaten? Başka ne yapabiliyoruz bina yapmaktan başka? Bunun için
Sen, sen iste Bodrum'da yapalım ya.
ben ben Bodrumcu değilim.
Sıkıntı yok.
Ben daha çok e, şimdi İzmirciyim. Kuşadası çok önemsiyorum.
Güzel.
Hiçbir tanıdığım yok, gidip gelmiyorum ama mesela özellikle e, Konya'yı hep söylerim yani gidip birçok vesileyle gidip gördüğümden beri aslında sadece e, şey yapılsa e, ki okullar var, e, eğitim veriliyor ama işte e, diyelim ki beyaz yakalılar için e, plazalarda zaten bir laptop başında çalışmak zorunda olan ve e, İstanbul'un bütün cefasına katlanıp iki saat üç saatte ancak evlerine dönebilen insanlar neden Konya'da çalışmasınlar? Dümdüz bisiklete binerler. Çocuklar için istedikleri okullar açılsa istedikleri istedikleri büyüklükteki evlerde otururlar.
Tabii tabii. O, o açıdan, o açıdan çok haklısın.
Şimdi şöyle söyleyeyim, sen benden iyi biliyorsundur. Ee, birçok vesileyle işte çalışmak için Maslak tarafına gidiyorum. Bir plazanın içine giriyorum. Orada plazadakiler bana gösteriyorlar. Diyorlar ki devasa plaza ama ne plaza şekerim. Yani böyle ama bitmiş plaza. Diyor ki bu plazanın diyor yüzde altmışı boşaldı, bir daha geri dönmeyecek diyor. Bunun diyor yüzde kırkı boşaldı, bir daha geri dönmeyecek diyor. Ya pandemiyle beraber insanlar şunu anladılar. Eğer önüme bir laptop açıp oturacaksam, yani önüme bir laptop açık otur, oturuyorsam niye Kartal'daki evimden kalkıp da Ma- Maslak'taki plazaya geliyorum?
Açabiliyorsam, evet.
Ulan aynı şeyi evden de yapabiliyorum zaten. Yani değil mi?
Çok doğru, çok doğru.
Örneği karşınızda.
Evet, bravo, bravo. Harikulade. Peki, e, bize daha biraz daha sabreder misin? Çok güzel gidiyor.
Elbette efendim, ne demek, estağfurullah.
Harikuladesin. Peki.
Ben, ben de çok keyifle sizi dinliyorum.
Evet, peki. Şimdi dönelim tekrar e, Kaan Bey'le biraz konuşalım. Sonra tekrar Erkan Öz'le. E, ama önce bir e, reklam arası lütfen. Teşekkür.